Çok yalnızım. Yalnız mısın gerçekten? Yalnızlık korkusu, yani diğer adıyla monofobi ya da otofobi. Nedir bu yalnızlık fobisi ya da korkusu? Kişinin geçmişte yaşadığı acı tecrübeler bu korkunun oluşmasında ve bireyin kişilik gelişiminde rol oynar. Mesela o çocukken anne babası boşanmış ya da birisi bir şekilde evden gitmek zorunda kalmış olabilir. Ya da her ikisi de ölmüştür ve çocuk yalnız kalmıştır. Dolayısıyla bu durumda o çocukta yalnız kalma korkusu, terk edilme korkusu meydana getirir. Ya da ebeveynlerden birisi sık sık evden gideceğini, terk edeceğini, bu yükü artık taşımak istemediğini dile getiriyorsa ya da her sinirlendiğinde bir evden gidersen bir bensiz kalırsanız gününüzü görürsünüz gibi tehditvari cümleler kullanıyorsa artık yalnızlık ya da terk edilme fobisi olan bir birey yetişiyor demektir. Bunlara ek olarak maddi kayıplar, yas süreci ya da devam eden ilişkilerin bitmesi ya da mobbing yani baskı da sebep olarak eklenebilir. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Birincisi, öncelikle içinde bulunduğumuz bu durumu kabullenmemiz lazım. İkincisi, korkularınızla açık açık yüzleşmelisiniz. Üçüncüsü de bu konuda psikolojik bir destek, yardım size çok iyi gelecektir. Dördüncüsü, zorunlu olarak bir ilişkiyi devam ettiriyorsanız bunu sonlandırın ve kendinize bir iyilik yapın. Psikolojik olarak iyi hissetmediğiniz her yerde bu psikolojik problemleri biriktirmeyin ve ertelemeyin. Domino taşı etkisi gibi daha büyük felaketlere ucu ulaşmadan ve büyümeden ve en olmadık yerde büyük felaketlere sebep olmaması için mutlaka zamanında ertelemeden psikolojik bir yardım alın. Videoyu izlediğin için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiysen bizlere destek olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.